Hayırlı günler canlar. Şu anda Çarşamba'da Samsun Birlik Büyükşehir Belediyesi'ni şöyle göstereyim. Üstü açık. Arabayla pikniğe gidiyoruz, mangala. Çok hoş. Öyle götürüyor. Akşam da geç vakit geri alıyor. Değişiklik olsun dedik bugün. Kapıda değil de. Şöyle. Ay, grup bayağı kalabalıkmış ya.
Merhaba. Evet.
Bayağı bir kalabalık. Daha gelenler var tabii.
Daha dolacak şimdi.
Eh.
Ay çok güneş.
Çektim ama istemiyorsanız çekmeyeyim bak ona göre.
Değerli takipçiler, bu bizim çarşambamıza özgü açık otobüs saatli kalkıyor.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Çarşamba Doğal Yaşam Merkezi'ne gidiyoruz.
Doğal Yaşam Merkezi.
Evet. Çarşambamız için güzel bir piknik alanı, güzel bir tesis. Az sonra gittiğimiz yerde de size işte videolarla göstermeye çalışacağız.
Devam edeceğiz.
Bu da bizim üstü açık otobüsümüz. Saatli kalkıyor. Mesela bir saat aralıklı. İşte 4'te buradan kalkıyor, 5'te oradan kalkıyor.
Çok güzel ama.
Saat akşam 9'a kadar hizmet veriyor. Vallahi çarşamba
Ya unuturlarsa bizi orada sabahlarız.
hiç de sıkıntı değil. Zaten çok güzel orası.
<laughs>
Gidince de görürsünüz.
Evet, gösteririz etrafı da.
Sevgili arkadaşlar, değerli takipçilerimiz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Gördüğünüz gibi.
Ya niye çekiyorsun? İzin aldın mı bizden de çekiyor?
Nereden geçiyoruz? Köprüden.
Geç ileri geç, geri git, geri geri.
Bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seyirci. Evet, Doğa Parkı'nın ırmağı. Şöyle su. Gördüğünüz gibi masaları kurmuşlar. Şöyle bir göstereyim. Geldiğimiz parkı, Doğa Parkı dedikleri. Doğa yaşanmış. Bayağı bir araba var. Arabaları çekmek istemiyorum. Biz devam ediyoruz. Yer bulursak inşallah. Masalı, sandalyeli. Şöyle ayaklarımızı serinletelim dedik. Biraz geç olduğu için yer bulma şansımız bilmiyorum olur mu olmaz mı. Ama size de doğayı göstermiş olurum. Şöyle ırmak.
Evet, suyun içinde şöyle ırmağı görüyorsunuz. İnsanlar ayakları suyun içinde çok güzel serinleme yapıyorlar. Bize de nasip olur mu bilmiyorum. Sonuna kadar ilerliyoruz bakalım. Ay.
Bak şu ağacı nerede ya? Ağaç.
Buralarda oturamayız mı şuralarda?
Orada familya vardı, almışlar.
Şöyle suyun içine giremiyoruz, giremiyoruz. Masaları kendiniz mi getiriyorsunuz? Görüyor musunuz? Masalar varmış, kaldırmışlar buradaki masaları. Herkes kendisi getiriyormuş masasını. Olmadı işte, bu kötü oldu. Biz masa getirmedik çünkü. Sandalye, masa getirmedik. Ne güzel serin serin ama akarsu güzel oluyor. Böyle tertemiz gördüğünüz gibi. Oh mis gibi ama yer bulamadık ya. Sandalye de getirmedik, masa da getirmedik. Bakalım nasıl olacak. İnşallah bir yer buluruz oturmak için.
Ki.
Kaldırdılar masaları demek ki.
Aynen kaldırmışlar ya.
Geçen hafta vardı. Burada da at çiftliği var. Çok güzel. Şöyle doğa göstereyim de arabaları göstermek istemiyorum. Gerek yok. Her yer araba zaten. Bir yer bulabilsek mangal yakacak. Bak orada boş yeni ateş sönmüş. Orada yakabiliriz.
Olabilir aslında.
Yani yapacak bir şey yok.
Yere örtüleri sereriz.
Irmağın kenarında bulamadık yer. Şöyle bir bisiklet var. Kiralıyorsun. Bütün ailece çeviriyorsun pedalı. Ay çok güzel. Kaç, 2, 4, 6 kişi rahat rahat bisikleti çevirerek geziyorsun. Şöyle gördüğünüz gibi herkes piknik alanında. Ama ben ırmak kenarını istemiştim. Yer bulamadık. Şöyle bir mangal bulduk yanan ama sahibini bulabilir miyiz bilmiyoruz.
He?
Evet, o mangalda sahibi varmış. Şimdi burayı yakacağız. Boş bir mangal bulduk çok şükür. Aa, ata biniyorlar. Aa, gördün mü? Bisiklete biniyorlar. Bayağı bisiklet var o zaman burada. Bir tane değil.
Bir sürü var.
Ha, bak gelenler var yine bisiklette. Ha, çok güzel. Şöyle çok da tıkış tıkış değil burası. Mesafeli, bayağı bir mesafeli. Zaten tıkış tıkış sevmiyorum piknik alanlarını. Baksanıza bu bisikletler çok güzel ya. Çocuğunu çoluğunu bindir gez. Bayağı çok güzel akıyor su bir tarafında. Manzara süper. Maşallah maşallah. Ezanımızı da dinleteyim. Şurası da bayağı derinmiş bataklık. Yani buraya düştük mü çıkışı yok. Ama manzara süper. Hem ezanımızı dinleyelim. Yağmur sen gelme bu tarafa. Çok gelmiyor ezan sesi.
Ezan okunuyor diye konuşmayayım dedim. Çarşamba'nın işte geldiğimiz parkın olduğu yer. Gerçi çok yağmur yağmasına rağmen yine de kalabalık. Ama insanlar mesafeli oturuyorlar tabii. Bu da güzel bir şey. Çok iç içe değiller burada. Bak ne güzel bisikletlerle eğleniyorlar. Şöyle doğayı göstereyim dedim canlarım geldiğim yerde size. Bak kızlar binmiş ne güzel, bayanlar. Çocuklarıyla ne kadar güzel. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bizim de mangal ufak ufak yanıyor. Görüşmek üzere.
Evet, biz yer bulduk bak. Otların içine oturduk. Yer yok, yer yok. Oturacak yer kalmadı hiçbir yerde. Ay, gelinlere bakın ya. Hamaratlar ya, salata yapıyorlar, salata. Çalışın çalışın. Bir tarafta da mangalı yakıyorlar. Ben de etrafı seyrediyorum.
Çocuklar bitkisel hayatta.
Evet, çocuklar bitkisel hayatta şu anda.
Allah'tan doğayla iç içe geldik.
<laughs> Mustafa nasıl gidiyor olaylar?
Ben yine Sevim abla gördüğünüz üzere ızgaranın mangalın başındayım.
Ay.
Benim kaderimde pişirmek var.
Ay, süper ama süper.
Ama çok güzel oldu.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Vallahi eline koluna sağlık.
Sevim ablamıza can feda. Kuzu bunlar kuzu.
Allah.
Sibel Can da buradan aldı. Vallahi 150 lira borcu kaldı. Hala vermiyor.
<laughs> Kime Sibel Can'ın mı?
Sorma ya. 2 sene oldu hala vermiyor.
Gel, gelir gelir bir gün yolu düşerse çarşambaya.
Gelmedi. Buradan aldı.
Gelir.
150 lira borcu kaldı.
Anla.
Anan da yesin, baban da yesin. Hadi gel bakalım.
Oy. Suyundan da.
Oh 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 oh.
<laughs>
Şuna bak.
Acı biberler de.
Kuzu bunlar kuzu.
Sen yiyor musun acı biber?
Oo.
Bayağı acı biberimiz var, patlıcanımız var.
Biber acı mı abla?
Evet.
Hayatımız kadar acı olsun. Hayatımız kadar.
Tamam, tamam.
Heh.
<laughs>
Biberler hayatımız kadar acı olsun.
Anam çocuklarımıza bak. Hayattan kopmuş vaziyetteler. Ama güzel yer. Böyle uzak uzak oturabiliyorsun burada. Çok da güzel, o konuda sevdim. Tıkış tıkış değil yani. Sevmiyorum tıkış tıkış pikniği. Kendi ailenle böyle, değil mi?
Evet. Tabii ki de. Kalabalık olunca pek de şey olmuyor böyle.
Tadı olmuyor ya.
Aynen de öyle.
Anam oturanlar da kalkmıyor ki, baksanıza. Oturan kök salmış resmen. Her yer dolu.
Aynen öyle. Kalkmıyorlar ya.
Oturma alanları dolu. Ama yerde de güzel oluyor, bir şey olmaz. Bak bak dedikodu yapıyorlar bunlar. Çocukları yakaladım. Bunlar da dedikodu yapıyor. İşte, görümce mi kaynana mı çekiştirdiniz bakayım? Hangisi hangisi? Ben yanlayak dolaşıyorum şu anda.
Hiçbiri.
Sen sus, dillerin konuşsun. Kızlar salatayı yaptılar ama süper oldu salata. İki tabak şöyle gösterin kız. Marifetlerinizi. Gözüküyor mu kız?
Murat Bey.
Gözüküyor.
Güzel oluyor mu?
Evet.
Ay çok güzel.
Çok büyük bir şey yapmışız gibi oldu.
Ay çok güzel. Çok acıktık ya. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Biz şimdi otururuz, güzel yumuluruz. Acıktık vallahi. Bayağı da acıktık. Akşam vakti.
Açık hava acıktırıyor.
Değil mi? Açık hava mı?
Çok acıktım ben de. Açık hava.
Ben de çok acıktım. Ekmeklere dalın hadi.
Hadi.
Allah'a emanet olun. Desteklerinizi esirgemeyin.
Tabaklarımızı da açalım.
Görüşmek üzere.